Sevgili izleyiciler, bu Nilüfer ne abi bu?
Nilüfer çiçeği. Bu her yerde her gölde olmayan bir çiçek.
Tamam. Adı ne?
Sadece böyle doğal nilüfer çiçeği.
Tamam.
Taç yapraklı.
Taç yapraklı.
Yani genelde böyle krater gölü diyorlar da buranın tam olarak bilmiyorum ne göl olduğunu da.
Ha.
Şimdi bu her gölde yetişmez.
Yetişmez. Yasak mı bunu koparmak?
Yasak, bunu koparmak yasak.
Allah Allah, vay be.
Tabii. Bunu koparmak yasak, cezası da var. Öyle biliyorum yani.
Nilüfer çiçeği.
Öyle bildiğimiz kadarıyla.
Çok güzel ya.
Çıkar yani. Güneşi vurup kıran su aynen.
Allah Allah. Bu ne ya? Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Abi sen manda çobanı mısın?
Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun orada?
Abi sülük yakalıyoruz. Sülük var bu gölde.
Aa.
Tabii bak bir tane yakaladık şişenin içinden.
Allah Allah. Ya. Sevgili izleyiciler, burası Çatak.
Ya buradan sen Erzurum'un neresindesin?
Gördüğünüz gibi burada çok güzel bir göl var.
Oltu'dasın. Kurban olduğum Oltu.
Bu adam da göle girmiş, bakınız.
Sebepli burası.
Git Oltu'dan al ya.
Sebepli gölü burası.
Sebepli gölü. Abi seni tanıyalım, söyle ismini.
Evet abi.
Nerede oturuyorsun?
Rasim Arslan.
İstanbul'da
Abi biraz az gürültü yapın arkada. Rasim Aslan.
Evet abi.
Rasim abi.
oturuyorsun.
Ne yapıyorsun burada sen?
Buyur abi. Abi sülük yakalıyoruz burada.
Aa, bu çiçekler ne abi?
Nedir Vedat bunlar?
Zambak.
Vedat gel buraya gel.
Zambak, zambak.
Ben bu köye...
Gel buraya gel. Zambak mı?
Evet.
Allah Allah.
Bu ne diyorlar bunlara ya? Bir şey çiçeği diyorlar bunlar ama.
Zambak değil ya şey.
Kaç dönüm ne alacağım?
Bunlar çok değerli. Bunları kopardım 50 lira bunların cezası.
Bunlar değerli bunlar. Koruma altında olan çiçekler.
Allah Allah. Bu ne ya? Aa, ilginç bir şey. Böyle bir şey olamaz ya. Aa. Sülük nerede abi? Ha, yakaladın mı? Aa hani?
Evet abi bak.
Aa.
Bak suya atlıyor gidiyor bu.
Aa.
Bu yapış diyor mesela, bu doktor bu.
Aa. Allah Allah.
Tabi. Bak bu doktor bu yani.
Aa.
Aç bakayım avucunu Hacı abi.
Atlayıp gidiyor abi.
Aa.
Allah Allah.
Yapışıyor bu 50 gram kan çekiyor böyle.
Aa.
Bu bütün ağrılar pis kan emiyor bu. Temiz kan emmez.
Aa. Vay be. Çok güzel ya. Allah Allah. Hani adama bak ya. Aa.
Ha, o büyük ya.
Bu büyüğü.
Bu büyüyor, büyüyor.
Vay be. Büyük.
Sülükleri toplayıp toplayıp götürüyor.
Bunları ne yapacaksınız?
Topluyorum mesela şimdi.
Sülü?
Kendine.
Ha?
Mesela dizlerin ayakların ağrıyor.
Kendi ağrıyan yerlere yaşların.
Bunu salıyorum buraya, yapışıyor bu kendi.
Ha?
Şey romatizma olanlara.
Kanı çekiyor. Çektim mi kendi bırakıyor bir daha. Bunu bıraktım tamam, bir daha ayak ağrım falan kalmıyor.
Allah Allah.
Yani.
Tabii canım. Alternatif tıp diyorlar ona.
Vay be. Şuna bak ya. Adamlar sülük yakalıyor ya. Ha?
Abi öyle burada. Derman.
Cezmi abi gördün mü ha?
Derman derman. Abi ben de zaten böyle bir tedavi arıyordum abi.
Ha? Aa.
Yani ayağına yapıştır yani, bak ağrıları şey yapıyor yani.
Böyle bir şey gördünüz mü siz ya?
Çok güzel ya.
Mesela şimdi ayaklarından hani şuralarda kanı siyah siyah damarlar oluyor.
Gel buraya gel gel.
Onları şey yapıyor yani.
Tut kamerayı çek.
Hacı abi hep böyle televizyonda seyrediyorduk.
Ha ha. Çekiyor mu? Ha.
Televizyonda seyrediyorduk.
Ver buraya gel abi gel. Sevgili izleyiciler.
Bu tip konuları hep televizyonda seyrediyorduk. Şu anda canlısını yaşıyoruz.
<laughs>
Allah razı olsun abiden. <laughs> Sülüğün ne olduğunu gördük yani.
Ha ha ha. Bu deliği de tanıdın mı şimdi?
Bu yaşa geldim.
Ha?
Tanıdım hacı.
Evet sevgili izleyiciler, Cezmi abimizle arazileri gezerken yol kenarında bir göl gördük.
Estağfurullah.
Çat durduk. İki tane adam gölün içerisinde sülük topluyorlar. Sülük. Sülüklü görmüş buranın adı. Sülüklü Göl falan değildir abi. Ne gölü? Sebepli mi burası?
Sebepli de Sülüklü Göl diye geçer abi burası.
Sebepli Sülüklü Gölmüş burası. Bu bölgede Sülüklü Göl ikinci defa ikincisini görüyorum. Gaybular köyünde vardı tepede, ormanda bir arazide. Ama orada sülük kalmamıştı. Burada var. İnşallah burada devam eder, ürer. Bunun nesli tükenmez diyorum ben ve çekime devam ediyorum. Ver abi. Abi. Böyle bir şey gördün mü?
Vallahi abi böyle bir şey gerçekten görmedim ama canlısını da ilk kez burada gördük.
Allah Allah.
Televizyonlarda hep böyle tedaviye koşan insanları görüyorduk.
Vay be. Adamlara bak abi, değil mi? Ne kadar ilginç adamlar. Baksana abi. <laughs> Vay anasını. Evet sevgili izleyiciler, burasını görmek isteyenler varsa Sebepli köyünden Çatak köyüne giderken yolun solunda bunu görebiliyorsunuz. Zaten sol tarafta mesire alanları var. Karşıda bakınız. Orman içerisinde. Yine karşı tarafta da limfa madencilik var. Piknik için çok süper bir yer. Bugün de hava güzel. Etrafı dağlarla çevrili.
Ha? Aynen.
Yani doğanın içerisinde bir yer.
Aleykümselam. Dedemoğlu ne yapıyorsun be? İyi veya geziniyoruz.
Arazi arayanlar, tarla, bağ, bahçe, arsa, çiftlik, köy evi. En güzel, en ucuz, en kaliteli ve yatırımlık araziler Keşif Arazi Emlak Ajansı'nda. Keşif Arazi Emlak Ajansı www.arazitv.net.